Herkese merhabalar dostlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte ENERYA Enerji halka arzının detaylarını konuşmak istiyorum. ENERYA Enerji bildiğiniz gibi doğalgaz dağıtıcılığı yapan bir firma ve enerji şirketleri de şu anda çok fazla revaçta. Yani bakalım bu şirketimiz halka arz öncesinde nasıl gözüküyor? Hep beraber inceleyelim. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bunlar kanalın etkileşimini artırmak açısından oldukça önemli detaylar. Onun dışında da bizlere katıl butonuyla da direkt olarak katkı sağlayabilirsiniz. Katıl butonuna özel bir Telegram grubumuz bulunuyor. Normal Telegram grubumuz zaten var. Oraya ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. Katıl grubuna özel Telegram grubumuzda da orada da biraz daha böyle teknik analiz kısımlarını paylaşıyorum. Normal kanalımızda da temel veri üzerine videolarımız geliyor, bilginiz olsun. Şimdi gelelim ENRYA halka arzının detaylarına. Öncelikle işlem kodumuz E N R Y A. Ee, bu e, halka arzımızın satış fiyatı seksen sekiz lira yetmiş altı kuruş. Biraz fiyat olarak fazla ama e, bunun çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Talep toplama tarihleri on dört ile on altı Ağustos. Yani pazartesiden çarşambaya kadar taleplerinizi girebilirsiniz. Halka arz sonrasında piyasa değerimiz on iki nokta seksen yedi milyar T L olacak. F K'mız yirmi iki küsürlerde, biraz pahalı geldi açıkçası bana bu F K. Piyasa değeri bir defter değerine baktığımız zaman bir nokta kırk altı olduğunu görebiliyoruz. Bu biraz ucuz ama F K'mız bir miktar pahalı kalmış. ENERYA Enerji'nin faaliyet alanı, faaliyet, e, doğalgaz dağıtıcılığı, zaten az önce de bunu söylemiştik. Aracı kuruma baktığımız zaman e, burada konsorsiyum liderlerine aletçi yatırım ve vakıf yatırım olduğunu görebiliyoruz. Fiili dolaşım oranımız yüzde yirmi altı nokta doksan ve katılım endeksi hassasiyeti olan, e, hissedarlar için de bu halka arzın uygun olmadığını söyleyebilirim. Halka arz büyüklüğümüz yaklaşık olarak üç nokta dört yüz altmış bir milyar altı yüz kırk, e, yani üç nokta dört milyar T L civarında. Buradan da net olarak iki nokta on sekiz milyar civarında bir net gelir elde edecek şirketimiz ve bu gelirle de bakın kullanım alanına baktığımız zaman da yüzde yetmiş beş ve seksen beşinin enerji veya finans sektöründe şirket satın alınması üzerine harcanacağını görebiliyoruz. Bu bence oldukça önemli. Yani net borca, hani borç azaltmak için bir para kullanımı olmayacak. İşletme sermayesinin yüzde on on beş civarına gideceğini görüyoruz paranın. Yatırım harcamaları kısmına da yüzde beş ile yüzde on arasında bir dağılımla aktarılacağını görebiliyoruz. Satılacak lot sayısı otuz dokuz milyon adet. Bunun yirmi beş milyonu sermaye artırımı yoluyla olacak. on dört milyonu da ortak satışı yoluyla olacakmış. Taahhütlere baktığımız zaman da şirket bir yıl süreli sermaye artırımı yapmayacak ve bir yıl boyunca da pay satışı gerçekleştirmeyecekmiş. Şimdi dağıtım yöntemimiz Bireysel eşit. Yani bu halka arza T bir ve T ikideki paranızla katılamazsınız. Yani o anki nakitiniz olması gerekiyor. Yani hisse satıp aynı gün bu halka arza katılamıyorsunuz. E, hisse sattıktan iki gün sonra, yani pazartesi satıp çarşamba katılabilirsiniz. Ve bunlara baktığımız zaman da, yani dağıtımlara, dağıtım oranlarına baktığımız zaman da bizi ilgilendiren kısım burada yüzde yetmişi yurt içi bireysel yatırımcı, yüzde yirmi beşte yurt içi kurumsal yatırımcı, yüzde beşte yurt dışı kurumsal yatırımcıya dağıtılacakmış. Peki bize ne kadarlık bir lot gelir? Hemen bunun hesabını yapmak istiyorum. Şimdi buna baktığımız zaman bakın üç nokta kırk altı milyar T L civarında bir halka arz büyüklüğümüz var ve bunun da yüzde yetmişi bize gelecekmiş, bizlere dağıtılacakmış. Hemen üç nokta dört yüz altmış bir altı yüz kırk sıfır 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 çarpı sıfır nokta yedi yapacağız. Yani bize ayrılan kısım burada iki nokta dört milyar T L civarında bir büyüklük. Bunu da neye böleceğiz? Halka arz katılımcı sayısına ve burada ben İzdemir Enerji'deki katılımcı sayısını baz alacağım ve burada bildiğiniz gibi rekor kırıldı. E, bu rekorumuzda bakın iki nokta altı milyon civarında. Hemen bu bulduğumuz büyüklüğü katılımcı sayısına bölelim. Bölüm iki, altı yüz kırk sekiz, dört yüz yirmi iki. Buna yap, bunu yaptığımız zaman bakın burada dokuz yüz on dört milyon civarında bir e, lot gelecek ve bunu da hemen satış fiyatına böldüğümüz zaman, yani seksen sekiz nokta yetmiş altıya böldüğümüz zaman bölü seksen sekiz nokta yetmiş altı yapalım. Burada bakın yaklaşık olarak on lot civarında bir dağıtım olacağını görebiliyoruz. Yani siz garanti, garantiye almak açısından burada on beş lot civarında bir talep girebilirsiniz. Şimdi bunları da çözdük. Şimdi gelelim bir de burada e, bunlara baktık. Hangi aracı kurumlardan bu halka arza katılabilirsiniz? Onlara bakalım. Şimdi konsorsiyum eş liderleri zaten Vakıf Yatırım ve Ahlatçı Yatırım'dı. Konsorsiyum üyeleri de A bir Kapital, Acar Menkul Değerler, Ak Yatırım, A L B Yatırım, Alnus Yatırım, Alternatif Yatırım, Ata Yatırım, Bizim Menkul Değerler, Burgan Yatırım, Deniz Yatırım, Dinamik Yatırım, Garanti Yatırım, Gedik Yatırım, Global Menkul, Halk Yatırım, İ N G Yatırım, Invest Az Yatırım, Info Yatırım. Aşağı doğru geldiğimiz zaman İntegral Yatırım, İş Yatırım, Marbaş Menkul, Meksa Yatırım, Osmanlı Yatırım, e, burada Oyak Yatırım var, e, Philip Kapital, Piramit Menkul Değerler, Q N B Finans Yatırım, Şeker Yatırım, Tacirler Yatırım, Tera Yatırım, e, Tirve Yatırım, Türk İş Yatırım, Ünlü Menkul Değerler, Yapı Kredi Yatırım, Yatırım Finansman ve Ziraat Yatırım'dan bu halka arza katılabilirsiniz diyorum. Şimdi biraz sektörel bazlı kıyaslama yapalım. Ee, şimdi sektörel bazlı kıyaslamaya baktığımız zaman bakın burada e, gaz dağıtım ve taşımacılık şirketlerinin üç tane çarpanına bakacağız. Bu üç şirketten e, öncelikle F K'lara bakmak istiyorum. Bakın F K olarak da Natural Gaz burada dört yetmiş yedi, e, Başkent e, Gaz'da on üç nokta otuz, Ahlatçı Gaz'da elli bir nokta otuz beş. Şimdi Enerya'ya baktığımız zaman da bakın burada yirmi iki nokta yetmiş altı olduğunu görebiliyoruz. Yani sektöre göre baktığımız zaman aslında çok ucuz bir halka arz olarak gözükmüyor. Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımız zaman da bakın natural gaz üç nokta on altı, Ahlatçı gaz üç nokta altmış dört, Başkent gaz da yedi nokta otuz üç. Ee, Enerya'nın da bakın P D D D'si bir nokta kırk altı. Bakın bu anlamda ucuz kalmış. Bir de firma değeri bölü FAVÖK hesabını yapacağız. Hemen onu da hesabını kolay bir şekilde yapalım. Şimdi öncelikle yıllıklandırılmış FAVÖK bulmamız gerekiyor. Bunun için de bakın bir numaralı görselimizden yararlanacağız. Şimdi FAVÖK'e baktığımız zaman, e, burada hazır açmışken şöyle artışlarına da bakalım. Şimdi iki bin yirmideki FAVÖK'ümüz üç yüz on sekiz milyonmuş. iki bin yirmi birde dört yüz elli milyona çıkmış. iki bin yirmi ikide de sekiz yüz yirmi sekiz milyona çıktığını görüyoruz. İlk çeyreklere baktığımız zaman da iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde üç yüz yetmiş beş, iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde beş yüz seksen sekiz milyon civarında geldiğini söyleyebiliriz. Yani aslında, e, bu artışımız ne yazık ki yeterli değil. Çünkü enflasyonumuz bildiğiniz gibi yüzde yüzün üzerinde zaten. Yani bu artışımız biraz yavaş, yetersiz kalmış diyebiliriz. Şimdi hemen yorumumuzu yaptıktan sonra birazdan daha detaylı da zaten yorumumuzu yapacağız. Hemen yıllıklandırılmış FAVÖK'ümüzü bulmak istiyorum. Öncelikle bakın burada iki bin yirmi ikideki FAVÖK'ümüz ne kadarmış? sekiz yüz yirmi sekiz nokta dokuz yüz elli beş. Hemen bunu bir kenara yazalım. sekiz yüz yirmi sekiz virgül dokuz yüz elli beş artı diyeceğiz. Burada iki bin yirmi üçün ilk çeyreğini alacağız. beş yüz seksen sekiz virgül seksen yedi eksi iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğini çıkaracağız. üç yüz yetmiş beş virgül sekiz yüz kırk sekiz. Bu işlemi yaptığımız zaman bakın bir milyar civarında bir yıllıklandırılmış FAVÖK'ümüzün olduğunu görebiliyoruz. Şimdi firma değerini de hesaplamamız lazım. Şimdi bir milyar civarında bir piyasa değerimiz, pardon, fi-, yıllıklandırılmış FAVÖK'ümüz var. Şimdi fi-, piyasa değerimiz ne kadardı? on iki nokta seksen yedi milyar T L. Hemen on iki sekiz yüz yetmiş. Bunu da net borcu eklememiz lazım. Net borcunda ikinci görselimize bakacağız. Bakın burada eksi bir nokta yirmi beş milyar T L, eksi bin iki yüz elli civarında, hatta bin iki yüz elli altı, e, civarında olduğunu görüyoruz. Hemen hesap makinemize şöyle eksi bin iki yüz elli altı yazalım. Yani bir nokta yirmi beş milyar T L civarında şirketin nakiti var. Nakit zengini bir şirket. Bu anlamda da güzel. Şimdi on bir nokta altı milyar T L civarında bir firma değerine ulaşmış olduk. Bölü bin kırk bir virgül doksan yedi yaptığımız zaman da şirketimizin bakın firma değeri bölü FAVÖK çarpanının on bir nokta on dört olduğunu görebiliyoruz. Peki sektörüne göre baktığımız zaman da on bir nokta on dört yine çok ucuz bir çarpan değil. Yani natural gazın mesela üç nokta doksan dokuz, Başkent gazın beş nokta altmış üç. Ahlatçı gazında otuz nokta kırk altı. Yani burada Ahlatçı gaza göre ucuz kalmış çarpanları ama diğer iki şirkete göre ne yazık ki ucuz kalamamış. Yani bu üç çarpana göre değerlendirdiğimiz zaman e, burada ne yazık ki şirketimizin e, bir miktar pahalı, hatta bayağı bir pahalı halka arz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi çarpanlarına baktık. Biraz da gelelim finansal olarak durumuna bakalım. Zaten az önce buradan FAVÖ'ne bakmıştık. Yani FAVÖ'ye baktığımız zaman burada e, ne yazık ki artışın yeterli olmadığını söylemiştik. Enflasyonu yenemediğini söylemiştik. Biraz daha böyle hasılattan başlayarak e, dönen varlıklara bakarak bu işe bakalım. Şimdi iki bin yirmide dönen varlıklarımız yedi yüz elli dört milyon, iki bin yirmi birde bir milyar, e, bir nokta altı milyar, iki bin yirmi ikide de bakın üç nokta dokuz milyar civarında bir dönen varlığa ulaşmış. iki bin yirmi üçe geldiğimiz zaman da bakın bir miktar dönen varlıklarda düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Yani üç nokta dokuzdan üç nokta yediye düşmüş durumda. Duran varlıklarımız bir nokta dört milyardan bir nokta dokuza, oradan da on nokta sekiz milyara çıkmış durumda. Duran varlık anlamında inanılmaz bir artış mevcut. Ee, şu anda güncel olarak da yine on nokta sekiz milyar T L civarında bir duran varlığı olduğunu söyleyebiliriz bu şirketin. Toplam varlıklarımızda bakın iki nokta ikiden üç buçuğa, oradan on dört nokta yediye, güncel olarak da on dört nokta altı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman da bir nokta yediden iki nokta üçe, daha sonra beş nokta yediye, güncel olarak da beş nokta dörtte olduğunu söyleyelim. Şimdi dönem varlıklarımız ne kadardı en son olarak? Burada üç nokta yedi idi. Yani üç nokta yedi milyar dönem varlıklar, beş nokta dört milyar kısa vadeli yükümlülükler. Yani bu şirketin cari oranı birin altında. Bu da ne yazık ki istediğimiz bir durum değil. Uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman dokuz yüz yetmişten bir buçuk ve bir buçuk milyar T L civarında da güncelliğini koruyor. Uzun vadeli yükümlülüklerde çok ciddi bir değişme olmadığını görebiliyoruz. Şimdi aşağı doğru gelelim, öz kaynaklara bakalım. Şimdi öz kaynaklarımızda çok ciddi bir değişme var. Bakın burada e, iki bin yirmide eksi dört yüz doksan yedi milyon, iki bin yirmi birde eksi üç yüz otuz sekiz milyon ve iki bin yirmi ikide yedi nokta artı yedi nokta kırk dört milyara çıkmış durumda. Yani öz kaynaklarımız eksiden artıya gelmiş iki bin yirmi iki yılında ve güncel olarak da yedi nokta altmış altı milyarda olduğunu söyleyebiliriz. Burada ana ortaklığa ait öz kaynaklar tabii bizi ilgilendiren kısım. E, burada altı nokta altı milyar T L civarında bir öz kaynağı olduğunu görebiliyoruz. Şimdi aşağı doğru inelim. Birazcık burada gelir tablolarına bakmak istiyorum. Şimdi hasılata baktığımız zaman burada iki nokta altmış sekiz milyardan üç nokta yediye iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide de bakın üç nokta yediden on iki nokta bir milyar T L'ye gelmiş durumda. Oldukça güzel bir artış var.
E, güncel olarak baktığımız zaman ilk çeyrekleri de üç nokta üçten altı nokta üçe gelmiş. Yani enflasyonu bir tık yenememiş gibi gözüküyor yine. Maliyetlere düştüğümüz zaman da bakın maliyetlerin çok fazla arttığını görebiliyoruz. E, brüt karımız üç yüz yirmiden dört yüz seksen dörde, buradan yedi yüz seksen dokuza çıkmış iki bin yirmi ikide. E, yani buradaki artış ne yazık ki yeterli değil. İlk çeyrekleri kıyasladığımız zaman da üç yüz elli beş milyondan beş yüz otuz dokuz milyona çıktığını görüyoruz. Burada da yine ne yazık ki yeterli artış sağlanamamış. Esas faaliyet karımız da iki bin yirmide iki yüz yetmiş iki, iki bin yirmi birde üç yüz seksen üç, iki bin yirmi ikide yedi yüz yirmi beş. Yani burada da yine tam iki katı sağlayamamış. İlk çeyreklere baktığımız zaman da üç yüz elli bir milyondan beş yüz doksan dokuz milyona geldiğini görüyoruz. Burada da yine yeterli artışımız yok ne yazık ki. Ee, burada vergi öncesi karları geçelim. Burada dönem karına bakmak istiyorum. Özellikle ana ortaklık payları kısmına. Şimdi burada baktığımız zaman dönem karımız kırk nokta dört milyondan yüz elli sekiz milyona, daha sonra iki yüz on sekiz milyona. Bakın burada çok ciddi bir artış yok. Bu şirkette net kârdaki asıl, asıl artış iki bin yirmiden iki bin yirmi bire geçerken olmuş. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde bakın negatifmiş. Eksi altmış bir milyon. Şu anda da bakın iki yüz yirmi sekiz milyon gelmiş ilk çeyrek. Yani ilk çeyrekleri kıyasladığımız zaman iyi olduğunu söyleyelim. Bir de bakın iki bin yirmi üçün ilk çeyreği iki yüz yirmi sekiz milyon. iki bin yirmi ikinin yıllığı iki yüz on sekiz milyon. Yani burada çok ciddi bir artış da gelmiş durumda. Yani iki yüz yirmi sekiz ilk çeyrekte gelmesi oldukça güzel. Ee, aşağı doğru inmeye devam edelim. Şimdi bir de şunu da söyleyelim. Bakın burada, e, bu karın artmasının asıl nedeni de buradaki finansman giderlerinin azalması. Yani iki bin yirmi ikide bakın ek-, e, bir nokta üç milyar civarında bir finansman gideri varmış. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde bakın bu finansman gider üç yüz yirmi sekiz milyona inmiş durumda. Yani aslında enflasyon var ama finansman gideri azalmış. Bu da aslında bir nevi olumlu diyebiliriz. Finansman giderleri azaldığı için. Ve son olarak da bakın dönem karında ana ortaklık payları kısmına biz odaklanıyoruz. Ee, buraya baktığımız zaman da bakın ilk çeyreğimiz eksi otuz ikiden iki yüz yirmi ikiye, e, iki bin yirmide yirmi sekiz, iki bin yirmi birde yüz otuz dört, iki bin yirmi ikide de üç yüz dokuz milyon civarında bir net kar gelmiş durumda. Şimdi e, burada dönem karı aslında fena durmuyor. Yani artışları fena durmuyor. Ana ortaklık paylarına baktığımız zaman ama e, finansman giderleri azalırsa bu dönem karı daha da güzel sürdürülebilir olabilir. Eğer burada mesela vergi geliriyle mesela bu artış olsaydı o zaman biz derdik ki yani bu dönem karı ne yazık ki sürdürülebilir değil. Ama burada, e, finansman giderlerini kontrol edebildiği zaman şirket, e, çok daha iyi verimli net karlar gelecektir. Biraz daha şirketin kendi işlerinden yaptığı karları artırması lazım. Onu da, e, burada bakın muhtemel çok güzel yatırımlar var. Bunlarla birlikte ilerleyen zamanlarda yapacağını düşünüyorum.
Evet dostlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.